Merhaba arkadaşlar. Ertuğrul.
Ne?
Ne yapıyorsunuz anneciğim?
Gemi yapıyorum ben. Özel gemi.
Er, Karan sen ne yapıyorsun? Abi gemi yapıyormuş. Sen ne yapıyorsun anneciğim? Silah mı yapıyorsun sen de? Tamam annem. Bir de büyük bir ev yap, tamam mı Karan? Tamam. Ertuğrul.
Ne?
O kırmızı, sarı, yeşil, turuncu ve mavi. Ertuğrul, rengarenk bir tren mi yapıyorsun anneciğim?
Ne? Tabii.
Bu tren nereye gidiyor peki?
Bu arkadaşlar sizin işin ya. Evet.
Hmm. Peki bu tren nereye gidecek oğlum?
Ankara'ya. Ne olacak ki başka?
Ankara'ya gidecek.
Evet.
Ankara'da kimin var?
Kızım.
Hay anneciğim, bu tren çok güzel olacak herhalde.
Evet.
Karan sen ne yapıyorsun? Sen de rengarenk silah mı yapıyorsun? Su silahı mı? Su çıkacak mı onun içinden? Ha, evet. Ay, <laughs> çok güzel. Annem.
Vapurum çok uzun. Vapurum. Vapur çok uzun bir vapur ya.
Ertuğrul. Hadi yap bakalım nasıl olacak. Sabırsızlıkla senin trenini bekliyorum Ertuğrul. Bence çok şahane bir tren olacak.
Hani şuradan duman atıyordu ya. Onu da yapacağım.
Hmm.
El arkaya. Bak.
Ha, duman tutuyor ya, onu yapacak. Takamadın mı annem? Abisi yardım et Karan'a, takamamış.
Bak. Bak. Yapayım. Takayım.
Tamam ama Karan abi taktı. Ah.
Sen niye bana bunu göstermiyorsun abicim? He? İnsanlar şuradan gemide biliyorlar ya.
Hmm.
Tren miydi gemi miydi?
Tren. Sanki tren yapıyordun, bana öyle dedin, dumanları çıkıyor. Yoksa vazgeçip gemiye mi çevirdin?
Ay e, neydi? Ay tren yapıyordum doğru. Diyecektim ki buradan atla, atlayacağız.
Hmm.
Giderken atlayacaklar.
Tamam, sonra da gemi yaparsın, bir de ona bakarız, olur mu?
İlk salda yapacağım.
Tamam.
Öyle sanmayın arkadaşlar. Hmm. Trenimiz böyle oldu. Vur vur vur.
Rengarenk tren oldu. Renklerini sö- Peki Ertuğrul bize renklerini söyler misin treninin?
İnsan insan. Mavi, yeşil, sarı, yeşil, turuncu, kırmızı, turuncu, sarı, turuncu, kırmızı, yeşil, sarı, mavi, turuncu, yeşil, kırmızı, kırmızı.
Aferin, rengarenk oldu.
Şimdi insana başlıyorum arkadaşlar.
Çok güzel. Şimdi insan mı yapacaksın?
Aha.
Bir dahaki videonda da insanlara bakarız, tamam mı oğlum? Hadi el salla, görüşürüz de arkadaşlarına. Görüşürüz. Bir dahaki zaman gemiyle insan yapacak Ertuğrul. Bizi izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Karan, bay bay. <laughs>